Bugün cilt bakımını yenilemek isteyenler için muhteşem fırsatlar var. Kozmetik kategorisinde Trendyol, Amazon ve Hepsiburada'nın öne çıkan indirimlerini derledik. Önce Trendyol, birinci ürün Flormar dörtlü makyaj fırçası seti. Allık, fondöten ve far uygulamaları için ideal. Şu anda diğer platformlara göre yüzde on sekiz indirimle. İkinci sırada New Well Ton eşitleyici güneş kremi. elli mililitre, yüksek koruma faktörüyle son otuz günü en düşük fiyatında ve diğer platformlara göre yüzde otuz yedi indirimli. Üçüncü olarak New Well Buz Terapisi Göz Bakım Serumu. Diğer platformlara göre yüzde kırk yedi indirimle son otuz günün en düşük fiyatında. Şimdi Amazon birinci ürün Braun Silk Epil dokuz serisi epilatör. Gülümseten Kasım kampanyasında yüzde on beş indirimle öne çıkıyor. İkinci sırada Bioderma Pigment Bio Bakım Kremi, leke eğilimli ciltler için özel formül. Gülümseten Kasım kampanyasında yüzde on sekiz indirimde. Üçüncü ürün Creamco su bazlı nemlendirici yüz kremi, tüm cilt tiplerine uygun. Diğer platformlara göre yüzde on beş indirim fırsatıyla listede. Ve geldik Hepsiburada'ya. Birinci ürün Marle doğal atkılı fırça ve selülit karşıtı masaj seti, üçlü bakım paketi. Diğer platformlara göre yüzde kırk iki indirimli. İkinci sırada La Roche-Posay Effaclar Tanışma Kiti, yağlı ciltler için özel formül. Diğer platformlara göre yüzde on sekiz indirimli. Üçüncü olarak Şiveç Tonik leke karşıtı bakım ürünü diğer platformlara göre yüzde on beş indirimle günün son fırsatı. Evet, şimdi de kozmetik kategorisinde öne çıkan ürünlerin detaylarına yakından bakalım. Trendyol ile başlayalım. Birinci ürün Flormar dörtlü makyaj fırçası seti. Allık, fondöten, far ve kırışıklık uygulamaları için tasarlanmış bu set. Yumuşak sentetik kılları sayesinde ciltte iz bırakmadan pürüzsüz bir dağılım sağlar. Rose gold detaylı sapları elde sağlam bir tutuş hissi verir. Günlük makyajdan profesyonel kullanımına kadar her seviyede rahatlıkla tercih edilebilir. İkinci ürün New Well Ton eşitleyici güneş kremi. Yüksek koruma faktörüyle U V ışınlarına karşı güçlü bir bariyer oluşturur. Aydınlatıcı etkili pembe formülü cilt tonunu eşitleyip daha canlı bir görünüm kazandırır. Aloe vera içeriğiyle nem dengesini korur ve makyaj altında baz olarak da kullanılabilir. Üçüncü ürün New Well Buz Terapisi göz bakım serumu. Roll-on metal başlığıyla uygulandığında anında soğutucu bir etki sağlar. Gözaltı torbalarını ve ince çizgileri azaltmayı hedefleyen bu formül nemi uzun süre korur. Küçük boyutu sayesinde çantada taşımak kolay. Günlük bakım rutini için pratik bir çözüm. Şimdi Amazon'dayız. Birinci ürün Braun Silk Epil dokuz serisi epilatör. Yenilikçi döner başlığı vücudun kıvrımlarına uyum sağlayarak kökten alım kolaylığı sunar. Suya dayanıklı yapısıyla duşta veya kuru kullanımda güvenle tercih edilebilir. Şık beyaz ve gümüş rengi tasarımıyla hem güçlü hem zarif bir görünümde. Tek şarjla uzun süre kullanım imkanı sunar ve pürüzsüz cildi dört haftaya kadar korur. İkinci ürün Bioderma Pigment Bio Bakım Kremi. Leke eğilimli ve hassas ciltler için özel olarak geliştirilmiştir. Kokusuz formülüyle tahriş riskini azaltırken cilt tonunu eşitleyen aktif bileşenler içerir. Diz, dirsek ve koltuk altı gibi hassas bölgelerde kullanılabilir. Hafif dokusu ciltte kolayca emilir. Üçüncü ürün, Cream Cukosu bazlı nemlendirici yüz kremi. Özel formülüyle cilde anında dolgunluk kazandırır. beş farklı asit tipiyle derinlemesine nemlendirme sağlar. Hafif yapısı makyaj öncesi kullanım için ideal, tüm cilt tipleriyle uyumlu. Cam benzeri pembe kavanoz tasarımı ise raflarda modern bir görünüm yaratır ve hepsi burada. Birinci ürün, Marle doğal at kılı fırça ve selülit karşıtı masaj seti. Üçlü set, fırça, ahşap masaj aleti ve doğal yağdan oluşur. Vücut bakımında kan dolaşımını destekler, cildi pürüzsüzleştirmeye yardımcı olur. Tamamen doğal liflerden üretilen fırçası uzun ömürlü kullanım sağlar. İkinci ürün, La Roche-Posay Effaclar Tanışma Kiti. Duo M krem ve Effaclar jelden oluşan bu ikili, yağlı ciltler için etkili bir temizlik ve bakım rutini sunar. Ciltteki fazla yağı dengeler, gözenekleri sıkılaştırır ve sivilce oluşumunu azaltmaya yardımcı olur. Dermatologlar tarafından önerilen bu seri, cildin bariyerini güçlendiren termal su içerir. Üçüncü ürün, Şivek Tonik. İçeriğindeki glikolik asit ginseng ile cildi arındırır ve pürüzsüzleştirir. Düzenli kullanımda cilt tonunu eşitleyip aydınlık bir görünüm sağlar. Renkli ambalajı ve pratik damlalıklı şişesiyle kullanım kolaylığı sunar. Sonuç olarak hem bakım hem güzellik ürünlerinde Kasım ayının en dikkat çekici fırsatları bu listede. Fiyatlar ve stoklar hızla değişebilir. Bu yüzden indirimleri kaçırmayın. Günün en büyük indirimlerinden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.